Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoda yine beraberiz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir dükkanımızı gezelim hep beraber. Yeni bir iş yeri açtık bildiğiniz üzere. Tam tamına 3 ay oldu. 3 ayın sonunda arkadaşlar kira çıkartmayı başardık. Yani tam 3 aydır bu işletme var ve 3 ayın sonunda, yani çalışmamızın sonundaki kirayı ancak kurtarabildik. Biraz da kara girdik yani 1000 lira, 1000 lira kadar kara girmiş olduk. 3 ayın sonunda. Yani size burada söylemek istediğim, yani bir iş yeri açarken bunların riskleri göz önünde almanız lazım. Yani bunu bak 3 ayın sonunda ancak kira çıkmış. Yani kara bile girmemişsiniz. Şöyle gelelim mağazamızı bir dolaşalım. Bir mağaza tanıtımı yapalım. Arada bir gelip uğrarsanız seviniriz. Arada bir gelin uğrayın, çayımızı için. Yani sohbet ederiz, sorun değil. Alıştım zaten artık ya. Gel gel. Gel şöyle bir gezelim. Şöyle güzel çekyat takımlarımız var. Bunlar ikinci el sıfır karışık satıyoruz. Mesela şu takım kendisi Kayseri üretimi olup yaklaşık olarak tane fiyatı 1800 liraya satıyoruz bunlar arkadaşlar. Bunlar 1800. Şu ikinci el olanlar mesela bunlar var. Bunlar da tanesi 1500 liraya satıyoruz ama sıfıra yakın yani süngerliler tane 1500'e satılıyor. Şöyle gelirsek şöyle bir tane dolabımız var elimizde kalmış. Şu dolap yaklaşık olarak 1500 lira. O da yani 1400'e burada Kars merkezde teslim ediyoruz. Şu tip eski bazalarımız var. Bu eski bazaları da 600 liraya satıyoruz arkadaşlar. Şöyle masa setlerimiz falan var. Dışarıda masası dışarıda. Şöyle sandalyeyle beraber 3000 liraya satıyoruz. Burada bazalarımız var. Baza çeşitlerimiz var. Şu baza mesela, ah böyle yatayım. Şu baza mesela 1000 liraya teslim ediyoruz şehir merkezde. 1000 liraya teslim ediyoruz. Şu sıfır ürünler var elimizde. Bu sıfır ürünler de şu çift kişilik olan, buraya da bir çıkayım ya. Bakayım nasıl bir şey.
Hele bir zıpla, kaliteyi göster.
Kalite mi? Kalite ama var ya. Harbiden kaliteymiş ha, iyidir ha. Bak çökme yok, yaylanma yok bak. Tek ayak üzerinde sıfır çökme. Bunun fiyatı 4000 lira. İkinci sıfır ürün. Belli oluyor zaten. Burada bir tane de kişi var. Tek kişiliğimiz var. Bunun fiyatı da 2500 lira. Bunlar sıfır, ikinci el karışık satıyoruz. Eğer lazım olan bir malzeme varsa bize gelip söylüyorsunuz. Bize 2-3 tane mağaza var yani onu karışık yapabiliyoruz. Hallediyoruz yani, topluyoruz elimizi. Şuradaki dolaba geçelim göstereyim.
Gel. Bu dolap arkadaşlar tamamen ortopedik olup tanıtıma bak, ortada yatardı sanki. Bildiğiniz dolap arkadaşlar, elbise koyuyorsunuz yani. Abartmaya gerek yok. Ama kaliteli bir dolap yani. Fiyatı 3500 lira ikinci el. Bu ikinci el. Ha gelirsiniz bu malzeme olmaz, farklı bir şeyler vermiş oluruz. Sağ olasın Taner abi, sen nasılsın?
Tanıtım mı yapıyorsun?
Ne yapak abi, internet çağı. Gel. Şöyle bir tane ikinci el neydi bu? İki kişilik kanepemiz var. Bunun fiyatı da 950 lira. Şurada bir tane ikinci el kanepemiz daha var. Bu 750 lira. Şurada bayağı kaliteli bir tane süngerli şey var. Kanepe var. Ama bayağı kaliteli, yani kalitesine bir şey diyemem. Bunun fiyatı da 1500 lira ikinci el.
Davut Bey hep ikinci el diyorsunuz ama sıfırdan farkı yok yani ürünlerin.
Ha doğrudur, doğrudur, doğrudur. Şurada bir tane köşe takımımız var. Ha, bu da çok güzel. Kilimin malı. İSTOR Mobilya olarak arkadaşlar bunları satıyoruz. Bunların fiyatı da işte takım 3000 lira ikinci eller. 3000, 2500, 1500, 1750, 350 bile takım var bizde. Yani bu fiyatlar tamamen alacağınız eşyaya göre değişir. Yani buradaki eşyaları böyle bir tanıtmış olduk. Gel şöyle gidelim. Bizim burada bir tane de ufak mutfağımız var. Ha, burada bir çay may yapıyoruz. Burada yemek yapamıyorum çünkü havalandırma yok, gitmiyor dışarıya. Yani burada dışarıdan sipariş etmek zorunda kalıyoruz. Eğer burada yemek yapmaya kalkarsak bura kokuyor. Onun için yapmıyoruz. Gel.
Özüne bakıyorsun yani.
Ha? Lan lamba yanmadı ha. Burada da ufak bir tane bisikletim var. Diğer küçük dükkan var biliyor musun? Oraya gidip gelmek için bunu kullanıyorum. Buradan yaklaşık olarak 1 kilometre uzakta. Onun için bunu kullanıyoruz. Burada bir de su deposu var. Bilmiyorum dükkan. Lavabo da burada hemen yan tarafta. Şura mutfağımız, kullanamıyoruz. Burada bizim yazıhane. <clears throat> Arada bir video çekiyorsam böyle mesela burası kapalı ortam ya. Buradan çekiyorum işte bak. Videoyu buradan çekiyorum. Burada bizim yazıhane ama burayı sökeceğim. Bu ayda belki sökerim burayı. Aa, bu bölgeyi çıkartacağım çünkü dükkanı çok küçültüyor. Dükkan ufak ve eşya sığmıyor. Bizim eşya kaba eşya. İşte dükkanımıza gelirseniz size de yardımcı oluruz. Herhangi bir sorun yok. Çünkü bizim için insan memnuniyeti daha önemli geliyor. Çünkü şöyle gel, şöyle bir tanıtım yapacağım. Hiç unutmam. <clears throat> Geçen sene videoları izlemiş olursaydınız, tamam mı? Yaklaşık olarak geçen sene hemen hemen bu aylarda ya da Mayıs ayıydı tahminimce bunun videosunu çektik. Şu koltuğu. Şu kanepenin videosunu çekmiştik, hatırlıyor musunuz? Bak müşteri ne kadar önemli için burada size söyleyeyim. Bak bunun geçen sene bunun eşini aldık. O biraz yıpranmıştı. Hatırlıyorsunuz da ben onu tamir ettim.
Komple parça söktüm, tamir ettim, videosunu çektim. 400 liraya satıyorduk o zaman geçen sene. Şu anda bunların fiyatı 1500 lira oldu. Bu da bunun eşi, yani aynı müşteri bunun eşini de bize sattı. Yani bu yıpranmamıştı diye onu o yıpranmıştı diye onu sattı. Biz onu tamir ettik, sattık, gitti. Bu da onun diğer eşi. Kendine yeni koltuk takımı almış. Bize gene geldi verdi. Yani burada müşteri memnuniyeti ne kadar önemli yani. Eğer bir müşteri kendinize bağlarsanız ya, o müşteri sürekli olarak sizinle alışveriş yapmak ister. Şöyle sehpalarımız var, ufak sehpalarımız, onu da söyleyeyim. Abi böyle ufak sehpalarımız var. Bunlar 350, 400, 500, 600, 750, 850, 950'ye kadar çıkıyor. Bizdeki malzeme. Tabi burada gördüğünüz malzemelerin burada görünenler %10'u. Eşyanın %10'u. Yani diğer büyük mağazada ve diğer mağazada da eşyalarımız var. Şöyle bir dükkanı tanıtalım dedik. Tanıtmışızdır büyük ihtimal. Tahmin ediyorum. Desteklerinizi bekliyoruz. Abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Evinize bir şey lazım olursa İSTOR Mobilya Kars Şubesi'ne bekleriz. Merkezde yerimiz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.